Merhaba, bugünkü tarifimiz çok pratik ve evde yapılması çok kolay bir tarif. Malzememiz on iki adet kare milföy hamuru, yüz elli gram mantılık kıyma, karabiber, tuz ve fırından çıktıktan sonra üzerine dökmek için dilediğiniz kadar yoğurt ve tereyağı. Kıymamızın içerisine bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekleyerek yoğuruyoruz. En başta da gösterdiğim gibi her bir kare milföy hamurunu dörde bölüyoruz ve böldüğümüz her bir parçanın içerisine kıymalarımızı küçük küçük ekliyoruz. Tüm kıymalarımızı yerleştirdikten sonra parçalarımızı elimize alıyoruz ve köşelerini birbirleriyle birleştiriyoruz. Tüm milföylerimizi katlayıp yerleştirdikten sonra üzerlerine önce yoğurt, daha sonra da yumurta sarısı sürüyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri iyice kızarana dek pişiriyoruz. Sıcak sıcak fırından çıkardığınız mantılarınızın üzerine dilerseniz sarımsaklı, dilerseniz sarımsaksız yoğurdunuzu döküyorsunuz. Son olarak da erittiğiniz tereyağınızı güzelce üzerine her yere gelecek şekilde serpiyorsunuz. Afiyet olsun.